Arkadaşlar bugün Minecraft'ın ikinci bölüm bölümü bölümüyle
Meclisimizin yeni bir üyesi. Peki kimdir?
sizlerleyim arkadaşlar.
Bunlar kimin nesidir bu arkadaş?
Az önce iki saattir ekrana bir şeyler gelip duruyordu. Arkadaşlar ben yeni bir Survivor açtım.
Vallahi Fransızları çok kuvvetli
Ben bu, artık ben bu Survivor'dan devam edeceğim. Çünkü diğer Survivor'dan hala akşamdı.
Hepsi Muhammed.
Bir sefer bir şey yazdım ve artık
Ve cezayı kökünü
gece olacak ama yarına kadar sabah olacak. Bir yarın ben başka bir video çekebilirim.
Hiç kimseye torpil yok ateş.
Şimdi yer altımızı kuracağım. Yer altıyı kuracağım arkadaşlar.
O da benim yeğenim değil.
Ama fırın, fırın da yapmam gerekiyor benim.
Dünyasının en çömez.
Fırın içinde de gerekiyor. Beş bir dakika.
Kendime Latino'yu
Beş
meclisin esas oldu. Aldığımız kararlar
meşale. Fırın için kalmış. Hiçbir şey gerekiyor zaten. Ben kömür bulursam yaparım.
iyi oldu.
Şimdi ilk başta oda kıracağım arkadaşlar.
Şimdi
Diyor diyorsunuz yeraltı yaptığımda hala toplam kalacak diyorsunuz arkadaşlar.
bunu görmek
O yüzden arkadaşlar yani birazcık onun kıralım ki ilk başta bu videomda sadece her şeyi iyicene bir yapayım. E, lan bu balta sihirli çıktı arkadaşlar. Baltayla baltaya bayağı sihirli çıktı. Bayağı bir odun kırıp arkadaşlar bunlar bu baltayla. Kılıç da yaptım.
Adını andırının izini sürdürdüğümüz beyaz
Burada odunu bitti be. Bakayım şöyle. Evet, devam ediyormuş. Bayağı bir odun var ha burada. Şöyle birazcık o yüzden bir toplayayım. Bakayım şöyle.
bu işi ben çözeceğim.
Buraya da çit ne gerekiyor acaba? Taş herhalde, bol bol taş gerekiyor. Ama fırını ben bir dahaki bölümü sakladım. Yatak içinde koyun bulmam gerekiyor. Çünkü koyun. Koyun bulmam gerekiyor yatak için arkadaşlar. Koyun, koyun. Beyaz yün versene. Koyun bana beyaz yün. Bana beyaz yün gerekiyor şu an. Her şekilde bana beyaz yün gerekiyor. Beyaz yün. Koyun gördüm ben orada. Koyun, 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 koyun. Kaçma oradaysa. Burada demiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi yer altımı yapacağım. Hızlı bir şekilde yer altımı yapacağım ama videomuz daha tabii bitmeyecek. Tabii tabii bitmeyecek.
Kabul edersen aramıza hoş geldin.
Tabii. Tamam. Yer altımı şöyle bir hızlayıp.
Ama yok etmiyorum diyorsan kapı orada.
Ona bu ne lan? Bu balta çok zor kırıyor taşı. Arkadaşlar balta biraz zor kırıyor. O yüzden ben kazmayı da yapayım bunu. He doğru ya. Hadi arkadaşlar adam konuştu. Şimdi gidelim. Yer altımızı yaptık. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu da bu, Böyle balta. Bu da Allah Allah.
Sağ ol yeğenim.
Lan ne oluyor? Allah Allah. Arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum.
İşte nasıl oldu dayı?
Evet, yer altından fazla uzaklaşmayacağım.
Nasıl kaybettik bizi? Sorma yeğenim sorma.
Şunları alsam mı diye düşünüyorum.
Çok canıma dokundu.
Şunları alayım. Oy! Oy! Bunları al al al. Karpuz bulduk. Güzel. Karpuz bulduk. Bir de koyun bulursun daha iyi olacak.
Besim?
Domuz.
Rahmetli'nin araba değil mi bu? Kim kullanıyor bunu?
Domuz avlamayacağım. Domuz çünkü haram.
Ne bileyim dayı. Demirdir.
Tavuk. Tavuk.
Demir mi? Kime sormuşlar?
Tavuk tavuk.
Kimden izin almış?
Üç tane karpuz oldu lan ya. Şo. Karpuz aldım. Bu neymiş? Bu ne? Bunu kırayım.
Açtım hissettim mi bugün?
Bu ne? Bundan bir şey anlamadım arkadaşlar.
Ama öyle belli olmuyor mu?
Ey yarabbim. Baban oğlum gördüklerin doğru mu?
Ne yaptım biliyor musun? Şu sehpayı çektim ortaya kontrol ettim.
Arkadaşlar annemin sesi geliyor, kusura bakmayın. Evet. Arkadaşlar annemin sesi geldi az önce. Sus sus diye işaret ettim. Ya anne. Ya anne bitmeyecek hocam. Dur bir saniye. Ya arkadaşlar şimdi annem gitti.
La dur lan.
Şunlardan şey çıkabilir mi ya? O bunun yerine koyun çıksaydı.
Yaşıyorsun. Yavaş.
İyi olmaz mı? Her neyse. Bir şey çıkar ya herhalde. Falan. Bir falan çıkar inşallah.
Çocuk gibi kaldı ardından. Oğlum siz bilmiyor musunuz? Ben eve havadayım.
Çıka çıka bu çıktı ya.
Ölüp ölüp diriliyorum işte.
Benim acil koyun bulmam gerekiyor.
Seni bir Kemal'in hastadan gitsin.
Altından da fazla uzaklaşmıyorum. Hani şunları
Soğukta dur ben geleceğim.
Bundan mı almasın şu an hiçbir şey anlamadım. Envanterimden ne varmış? Bir tane de kapı yapacağım da. Bu bayağı bir bir, bir de biraz blok yapayım. Yeraltı için. He doğru. Oo boya yapıyorum şu an. Kaç tane oda var? O da bitmiş. sekiz tane blok yaptım.
Öyle yorgunum ki.
sekiz tane blok yaptım arkadaşlar. sekiz tane blokum yer altımı iyice bir genişleteceğim. Arkadaşlar bir maç buldu da baba.
Doğduğumda bir savaşın içindeydim.
Dedi ben yer altımı buraya kurayım. Şöyle buraya kurayım.
Şimdi de öylesin.
Da, kazma gel buraya.
Çok kayıp yaşadım.
Yer altımı şöyle. Orada bu ikinci bölüm.
Tanımadığım babamı kaybettim.
Şöyle buraları iyice bir kıracağım. Güzel olsun.
Dumrul'u kaybettim.
İnşallah. Anasını da şunu kırayım.
Hastalarımdan kaybettiklerim oldu.
Şey yapacağım arkadaşlar. Fırın yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabiliyor muyuz fırın?
Ama cezaevi,
Fırın, fırın, fırın. Fırın yapamıyoruz.
cezaevinin acısı öyle bir çöktü ki yüreğime.
Ama en azından bir de kapı yapabilseydik.
Gözümün önünden gitmiyor o anlar hala.
Arkadaşlar meşale için. Meşale için de kömür bulmam gerekiyor. Hala sabah mı? Evet sabah. Tamam. Craft table'ımı buraya koyayım. Koydum craft table'ımı. Ya da yanımda alayım ben craft table'ı. Şöyle. Ondan sonra şuraları iyice hemen kırayım. Kıracağım arkadaşlar şöyle. Bir blokları yapalım. Blokları. İşte sekiz tane yeter, şöyle koyuyorum. Yetmeyecek gibi de çok yetmeyecek gibi de gözüküyor bu arada. Arkadaşlar yetmeyecek. Yetecek mi yetecek mi? Yetecek mi? Bence yetecek. Çünkü artık böyle olmuş. Tamam. sekiz tane blok yeter. Bir de şuraya yapalım. Duvarlarını bir sonraki bölümde yapacağım. Ve bu bölümden de o zaman bu kadar olsun arkadaşlar. Hala yatak yapamadım. Koyun bulmam gerekiyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. İkinci bölüm biraz kısa oldu ama şu son, son kalan bu videoyu da buraya koydum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki Minecraft ikinci bölümü bugün çektim. İstediğiniz bölüm. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Dur lan şunu kapatayım. Heh. Bay bay. Tamam.